Efendim, Blood Cleaner, kan temizleyici. Hazır assetlerle yapılmış gibi geliyor. Benim bir oyunum daha var arkadaşlar. İkinci oyunumuzu çıkartıyoruz. İkinci oyunumuz bu arada Baldibek için yapılacak. Onun da haberini vereyim ve oyunumuza başlayalım. Kan temizleyici. Foxy Studio sunar. Hindistan'da bir yer. Enteresan bir giriş. Kameramı şöyle bir tık küçülteyim mi? Thank you for tuning in. Uh, we have breaking news regarding the government's one child policy. Hükümetin tek çocuklu politikası hakkında konuşuyorlarmış. Daha önce hiç buna benzemeyen bir po- e, politika olduğu için it offers substantial financial families option to have only one child. However, if a family were to have a second child, the parents would be required to repay double the... Eğer ki ailenin iki çocuğu olursa onun için ekstradan para ödemesi gerekiyormuş. Böyle bir politikaymış arkadaşlar. Yani tek çocuk politikasına geçilmiş. Birden fazla çocuğunuz varsa çocuk başına para ödemeniz gerekiyormuş. Güzel bir sistem aslında. Bu politika yıllar öncesine dayanıyor. But today headline is that the policy has faced significant public backlash and is now official. Ha, yıllar öncesinden düşünülüyormuş ama şimdi imzalandığı için artık yürürlüğe girmiş. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Stay with us. Bir dahaki gelişmeler için bizde kalın. Bu bilgi bizim için önemli miydi ya, ben anlamadım. Hello, Aman speaking. İsmimiz bu arkadaşlar. Aman. Jacob. Hello Aman. This is Jacob. I found your advertisement card for home cleaning service. Senin diyor numaranı ev temizleme servisi sayfasından buldum. Evet, doğru numarayı aradınız. We provide road cleaning service and can make your home look as good as new. Tamamen doğru yerdesiniz diyor. Evinizi tamamıyla diyor yenileyebiliriz. Mükemmel. I am actually out of town for a few days. Birkaç günlüğüne şehirden ayrılıyorum. O yüzden hiç sorun değil efendim. If you leave the keys with someone, I can handle everything. Eğer anahtarınızı birisine teslim ederseniz ben ondan alırım. Temizliğimi yaparım. Mükemmel. Foxy Meat House adında bir dükkan var. Oranın sahibine anahtarları sizin adınıza bırakacağım. Okey. Anlaşıldı. I will collect the key from him and get your home looking pristine. I don't know what does that mean, but okay. Tamam. Evden çıktığımda diyor oraya gideceğim. Güzel güzel. Although I do have a small additional request. I am willing to pay extra for it. Ayrıca sizin için bir de ekstra bir işim var diyor. Bunun için fazladan para da vereceğim.
Tabii ki neye ihtiyacınız var? Evde biraz kan mevcut. Benim için onları da temizler misiniz? Hmm. Ee, aman orada mısın? Buradayım dayı. Tam olarak neden bahsettiğinizi anlamadım. Kan derken endişelenecek herhangi bir şey yok. Ha, eşim hamile olduğu için biraz rahatsızlandı. Bu yüzden de evin bazı yerlerine diyor kan bulaştı. Anlıyorum. Peki bu kan temizleme için ne, ne kadar bir paradan bahsediyoruz? Sana ödenenin üç katı. Anlaştık dayıoğlu. Tamam. Her şey ayarlandı o zaman dedik. Girişi biraz uzun oldu ama hikayeyi güzel anlattı. Aa, bir dakika. Bak haberlerde biz ne okuduk? Fazla çocuğu olanlar fazla para verecek. Eşim hamile dedi ya. Allah korusun. Dükkana ulaştınız mı efendim? Evet, şu an oradayım. Güzel. You can go ahead and ask shop owner. Tamam, anahtar için ondan bilgi alabilirsiniz. Pekala, anlaşıldı. Müzik biraz tırstırmıyor değil. Az. Ben de oyuna koysam mı şu yürüme efektini ya? Neyse. Sizin için nasıl yardımcı olabilirim efendim? Beni Jacob gönderdi. Ben ev temizleme servisindenim. Size bilgi vermiş olması gerekiyor. Aa evet, your, evet anahtarlarınız, anahtar için buradasınız değil mi? Evet, anahtarlar için geldim. Jacob çok iyi bir adamdır. Çok çok iyidir hatta. He's been out of the town past for... Birkaç günlüğüne şehirden ayrılıyormuş. Ve buradaki insanlar onu özleyecek. Ne yapayım ki ben bu bilgiyi? Tamam, e, anahtarlar. Elbette ki. You know Jacob always stops by for pizza. Bu arada biliyor musun diyor, Jacobs buraya sürekli pizza için gelirmiş ve soğuk içecek sevmezmiş. Sadece su içer diyor. Bu onun için sanki cennete varmak gibi bir şeymiş. Ne yapayım ki? Efendim, Allah ödüm koptu lan. Lütfen anahtarları verir misiniz? Tabii tabii. Ee, işte evin anahtarları. And did you know? Ve biliyor muydun? Neyi biliyor muyum? Cidden artık gitmem gerekiyor dedik adama. Tamam, sadece dikkat et. <laughs> Neye dikkat edeyim? Hani ben o kadar anlattım, bari onu da anlatsaydım. Ve where I need to go.
Çıkış nerede? Burası tuvalet. I am sorry. What do you want to do? Tutorial'a git. Tutorial'ı geç. Eğer oyuna ilk girişin, girişinse diyor tutorial'ı oyna. Allah Allah, bize ne öğretecek ya? Hmm. W A S D look. E bunları zaten biliyorum ama oyunun başında yaptırdın ya bunu. Okey. Yine sol klikle yerleri temizliyormuşum. Okey. Bazı lekeler diyor görünmesi biraz zordur diyor. Özellikle de yerdeyken diyor, hani şunun gibi. Ya, temizlemem gereken şeyleri anlatıyor aslında. Tab'a basarsanız da yapmanız gerekenler listesini görebilirsiniz. M ile de map. Enteresan. Sağ klikle zoom atabiliyormuşum ve objelerle de iletişime geçebiliyorum. İletişim diyorum, etkileşime geçebiliyormuşum. Oyunu kim yaptı bilmiyorum ama sırf bundan dolayı kötü yorum atacağım. Eğer oyunu beğenmezseniz diyor, işaret yapmış. Valla taklaya getiririm. Koca kafalı. Eşek. yirmi sekiz Şubat. What? iki bin yirmi dört. Bu Şubat yirmi sekiz mi çekti lan? Gerçi bendeki lafa bak. Bütün Şubatlar kaç çekiyor lan? Birinci yatak odasıyla başla diyor. Başlayalım abi. Bedroom biri temizle. Okey. Ha burada. Bu mekaniği genelde bütün oyunlarda kullanıyorlar. Bu ne? E, güzel de bir mekanik. Kızmıyoruz. Hani o task barı var. Task barı diyorum. İşte tamamlama barı. Hmm.
Bunlar var mıydı lan? All about the pregnancy care. Aa, eleman doğru söylüyor. Gerçekten karısı hamileymiş galiba. Contact list stranger, yabancı. You haven't paid this month E M I either. When do you plan to pay? E M I'yi dahi ödemedin diyor. E M I ne demek lan? Lütfen e, biraz meşakkatli olun. I am dealing with personal matters that taking all my funds. Kendi kişisel ödemelerim de var. Onlarla ilgileniyorum. Neden, ne oldu ki? Aslında karım, Step, o hamile. She's just crossed the five month mark. Ha. Doğum yapma gününü beş ay geçmiş mi? Crossed the five month mark. Yok, beş ayını doldurdu diyor galiba. So all my money is going to toward her medical expense. Bu yüzden dolayıdır ki diyor, paralarımın çoğu ilaçlara gitti. Pekala, I will let it slide just for this month, but please make sure to pay as soon as possible. Tamam, bu ay seni idare edeceğim ama gelecek ay ödeyeceğinden kesinlikle emin ol. Bunun için çok minnettarım. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Hallway. Hmm. Kitchen. Güzel, evin her yerinde çöp kutusu olması güzel olmuş ya. Hani gidip de şey yapmak zorunda kalmayacağız. Ee, sürekli böyle bir çöp kovası bir tane yerde olacak da tut oraya götür, tut buraya götür. Bak burada bile var. Ev neden karanlık bu arada, ben onu anlamadım. Işığı yok mu buranın? Vallahi ampul yok lan etrafta. <clears throat> Lawyer mı? Avukat. Boşanma dilekçeleriniz hazır. Are you sure you still want to throw with it? Gerçekten boşanmak istiyor musunuz? Evet, my wife and I agree on it. Evet, karımla ben buna karar verdik. Ama yeni haberler var. Karım hamile. Bu sizin aranızdaki bu fikri değiştirebilir mi peki? Tabii ki de hayır. We still going to separate. Hala ayrılmakta kararlıyız. But we will wait until after the baby is born to proceed with the case. I am in a lot of debt and my wife isn't willing to support me financial. Us. Aslında diyor çocuk doğana kadar diyor beklemek istiyoruz. Ama diyor benim hala ödemem gereken bazı şeyler var. Ama karım bana diyor para konusunda yardımcı olmak istemiyor. Ama çocuk doğduktan sonra bile boşanma gerçekleşebilir. And how would having the baby help with your... Bebek senin para konusuna nasıl yardımcı olabilir ki? <clears throat> Var, var. Ben anlamadım galiba ya. Haberleri yanlış okumuş olabiliriz. Hükümet yeni bir haber yayınladı. Couple with a newborn receive... He. Yeni doğan bebekler için ekstra ücret ödenecekmiş. Biz kendimiz para vereceğiz zannediyorduk. Ulan Hindistan deyince benim aklıma başka bir şey gitti ya. Aynen. Çocuk desteklemek için para ödüyormuş devlet. Wow, that could really help your situation. O zaman bu senin sıkıntılarına çare olacaktır. But it sounds like to you the baby is just... Ama bu sanki şey gibi geliyor. Bebek sadece para için mi? Aynen öyle. Ama benim için the baby is the money and money is what I need. Bebek benim için sadece paradır ve para benim istediğim tek şey. Vay seni gidi seni. Seni gidi seni. Az. Bunları temizleyemiyorum. Ya sebebi neydi ki aga? Sebebi neydi yani, bu ne şimdi bu? Hayaletten bahsetmedim, bir şeyden bahsetmedim. Hamile bir kadından bir de avukatla konuşuyorum. Ses mi geldi lan? Ulan iyice paranoyaya bağladık ya.
What is this place? Excuse me? Aga tam olarak burada ne olmuş olabilir ya? Karımı kim öldürdü? Anladığım kadarıyla adam çocuk parasını alabilmek için karısını öldürüyor ama çocuğu nasıl peki şey yapacak? What is this? Çöp kovası nerede? Bunu da alacak mıyım ben? Taşıma başarısız. Ne demek bu? Hospital, hastane. I requested a nurse. When will she be coming to take care of my pregnant wife at home?
Excuse me? Bir hemşire tuttum. When will she be, be coming to take care of my pregnant wife at home? Evdeki hamile karıma ne zaman baka- bakabilir? Sir, she will be there soon, within three days. Üç gün sonra orada olacaktır. Also we wanted to ask when you will be making the payment. Ayrıyetten ödemeyi ne zaman yapacağınızı merak ediyoruz. Size yakında ödemeyi yapacağım. on ikisinde yazmış. on altısında da cevap geldi. Alright, the nurse should be arriving at your house shortly. Mesaj şu an geldi. Pekala. Hemşire kısa zaman içinde evinizde olacaktır. Aa, suç bana mı kalacak lan acaba? Should check the sound. Sesi kontrol edecek misin? Ee, ya kapıdan çıkıp gidersen büyük bir ihtimal good ending olacak. Bir şey yapalım. Öldün ve polis seni bir daha hiç bulamadı. Jacob was never caught ve Jacob hiçbir zaman yakalanamadı. Ne demek ki Jacob neden yakalanıyor ki? Beni hemşire öldürmedi mi abi? Ben anlamadım ya. Continue. Bir de puan ver diyor ya. Seni var ya bak.
Ben genelde karanlıkta geçen oyunları çok sevmiyorum. Bundan dolayı sevmiyorum. Hikaye güzel başladı. Ee, hükümet fazla çocuğu olan kişilere yardım yapacak. Tamam, o cepte. Adam borçları olduğu sıkıntısından dolayı para lazım. O da tamam. Eşinden boşanacak ama eşi hamile olduğu için o bebeğin parasına da ihtiyacı var. O da tamam. Kadın neden öldü? Ve hemşire neden benim peşimde? Ya ben böyle şeyleri pek sevmiyorum işte o yüzden. Keşke böyle hikaye çok güzel bitirse de biz de az güzel desek. Efendim izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir diğer oyunda görüşmek üzere diyelim.